Bu konuda teknik bilgileri Merter Fatih Koleji'nin bahçesi diye bahsettiğiniz yerle ilgili arkadaşlarımız açıklar ama ben bir özet bir şey olarak vereyim. Planlarda yol olarak terk edilen, yol olması gereken bana aktarılan o, sordum çünkü bunu, terk edilen yolu okul tarafından kullanıldığından bahsediliyor. Tabii trafiği etkileyen, yolun açılıp trafiği rahatlatması gereken esasında yol olan bir alanın ihtiyaca bugüne kadar trafik yoğunluğu olmadığı için belki adım atılmadığını ama yol olarak planlara işlenmiş ve terk edilmiş alan, terk edilmesi gereken alanın artık yola katılması gerektiği çalışmaları yapılıyor. Biz burada şunu açık ve samimiyet olarak söyleyeyim. Burada bir ön yargılı değil. Burada bir ihtiyaç varsa öncelikler ortaya konur. Tabii ki okulun eğitim alanlarının, çocuklarımızın, geleceğimizin yetişme alanlarının da fiziki ortamın düzgün olması lazım. Ama maalesef biz okullarımızı bile doğru nitelikli alanlarda kurmadık şimdiye kadar. Geçmişten beri bizim eğitim aldığımız okullar dahil böyle bir sıkıntılar var maalesef. Ve burada yolda birinci öncelikli olay. Burada kalkıp da aman işte burada bir farklı niyetler ortada olmadığını ifade etmek isterim. Arkadaşlarımız çalışıyor. Yani mümkün mertebe sıkıntı vermeden nasıl çözülür bakıyorlar.